C K T R kanalının yeni videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar ee, ne oynuyoruz? Micro Battle oynuyoruz arkadaşlar. Yellow yani sarı takımındayız ve yanında arkadaşlar e, M C P fırtınasından Ahmet var.
Oy.
Hoş geldin Ahmet.
Hoş bulduk. Oo. Ben böyle şeyleri çok seviyorum. Var ya.
Var ya. Evet, oo demir kılıç.
Bunlar bu hepimize geldi aynı. Ben vallahi buradayım.
Evet. Bu zırhlar acaba V I P ile mi alıyor yoksa puan kasarak mı? Şimdi Ahmet biraz bence tepede duralım.
Bence V I P. Bence de.
Şuraya atlayabileceğim mi?
Ben var ya, ben buraya atladım.
Atladım ben. Ben de. <laughs>
Benim gözümde griydi.
Ahmet şu green bak bak blok topluyor da. Aha bizim adam da oraya geldi.
Dur ben buradan buraya atlayabilecek miyim?
Ahmet şu iki takım birbirine girdi lan.
Kaçana ben de girdim <laughs> yanlışlıkla oraya. Kaçana. Ay atla.
Sen blok topla, blok blok.
Atla çatışalım.
Blok topla. Oha adamla. Benim yayım yok değil mi? Ah. Adamlarda ok var. Arka tarafa geç. Arka tarafa gel, ok var.
Oha beni okluyorlar.
Arka taraf. Arka tarafa sakın gelme.
Düştüm.
Yemin et.
Yemin dur seni izleyeceğim. Ben öldüm.
Ah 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 ah. Sen savaşa giremeden ölüyoruz abi. Gittim ben de lavda yandım.
Ben play'e yine girdim.
Aa ben tepede hepsi kaldım. Play again.
Yellow'a girdim.
Yellow.
Ben gördüm. Yellow K K K K. Yellow K K.
Bende yellow yazıyor mu? Sende yazıyor.
Baba sen nereye yazıyor? Bak yellow yazıyor ama.
Sıkıntı yok o zaman. Arkadaşlar daha bir dakika var. Durduralım. Evet arkadaşlar devam ediyor. Arkadaşlar bu arada e, biz bu oyunda arkadaşlar yani hani ya da takımımız kaversi falan olsun arkadaşlar her zaman sarıyı seçiyoruz.
Red, diyelim.
Olmadığında da kırmızı.
Blue diyelim. Bunun takım yok. Şans.
Yalnız az önce ben lava düşerek öldüm. Sen nasıl?
Ay.
Sen de okula öldün değil mi?
Yok. Ben de düş.
Ahmet yine aynı adam bizim takımda.
Aa başka?
Oha Ahmet bu kim?
Ha, az önceki.
<laughs> Arkadaşlar az önce bu bize küfür etti.
Ve bizim takımımız.
Ahmet'e küfür etti. <laughs>
Oha. <laughs> Hadi bir sustur artık. Oha ya aşağı düştüm geliyorum. Beni koru.
Ben de düştüm.
Birbirimizi koruyalım. Ben sadece kendime önem veririm çünkü ben önemliyim.
Arkadaşlar bu arada e, Ahmet'in kanalının linki açıklamada var arkadaşlar.
Olacak.
Ahmet'e aynen abone olmayı unutmayın zaten. Her videoda koyuyorum arkadaşlar Ahmet'in kanalının linkini. Ahmet kimse bize sıkıyor mu bir bak.
Biliyorum ben çıktım.
Tepeye çıktı.
He. Doğduğumuz yere.
Kardeş.
Dur bir sürü toplasam ben seni koruyacağım. Buraya falan bir yer çekeriz.
He sen beni koru aynen aynen. Koru. Arkadaşlar bundan sonra da bir tane Ahmet'e micro battle çekeceğiz.
Geldim. Dur ben etrafıma bakıyorum şu anda. Kimse gelmiyor gibi. Oha, canım gitti.
O zaman çıkıyorum.
Canım bir niye gitti?
Yardırdım Ahmet.
Çık, kaç tane var? Ha, gel.
Arttı yedi tane.
Dur şuralara koy, şuralara koy. Şu arkaya koy aslında. Arkalara koy.
Ama Ahmet lazım olur la bence.
E koy şuralara, şuralara koy da.
A buraları da erkek de.
Evet.
Güzel görürüz. Ezan okun ya aziz Allah.
Evet.
Şimdiki. Redler baskın yaptı.
Düştüm ben, aşağı düştüm.
Ahmet redler baskın yaptı. Redlere de. Ahmet beni şey atıyor. Ahmet döyler. Red'i döy. Red'i döy.
Dönmeye çalışıyorum da hareket etmiyor.
Vuruyorum da bir şey olmuyor ben.
Öldü.
Red lagger'la. Of öldürdük. Şimdi bizden üç kişi var. iki kişi var maviden.
Onlar da alırsak oyunu biz kazanacağız. Mavi doğru gidelim mi? Dur.
Base'lerinde yoklar. Tepede miler acaba? Ahmet ben kendimi tehlikeye atıyorum.
Oha! Şuradalar. Abi Red'in oradalar.
Ben vardım. Ahmet P V P P V P. P V P.
Ölürsen.
Ahmet ölüyorum. Ahmet. Ölmek üzereyim. Ahmet ben kaçıyorum.
Tamam sen kaç, ben şuradan şuraya atlayabiliyorum. O atlanmıyor yemin ederim. Gel lan karı. Karı. Gebereceksin karı.
Ben biraz yemek yemem lazım.
Ne ne X X X. Gebereceksiniz, öleceksiniz.
Oğlum üçe bir dalıyorsun sen yürek mi?
<laughs> Yemin ederim.
Oha.
Ben de ölüyorum ama.
La bu hacker mı?
Bilmiyorum, ölmüyorum zaten, vuruyorum.
<laughs> Ben de.
Kaç, sen kaç tane yedin ölmedin? Yürek yemiş.
Aha bizim adamı öldürmüş.
Bizden iki tane. Oha ben oraya gitmeye biraz şüpheliyim.
Aa oku var aa.
Dur sen.
Oha. Önümden kaçtı.
Ölüyorum, ölüyorum. Lava düştüm. Şu anda koşturuyorum.
Yemek ye yemek. Gel Ahmet.
Koşturuyorum. Öldüm.
Nasıl? Ahmet ikiye bir bıraktın beni burada.
Geç sen sen. Hemen seni izleyeceğim.
Hain Ahmet.
İzleyeceğim seni.
Ahmet bir bak ki saldırıyorum, beni bir koru.
Tamam ben Green'de doğdum. Dur ben şu anda o adamı izliyorum.
Adamı.
Kadını.
Lan.
Daha çok savaş. Daha da.
Lan Ahmet ben kaçıyorum.
Savaş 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 savaş.
Kaçıyorum ben kaçıyorum.
Karı benim vampirleme.
Oh Ahmet gördün mü? Nasıl? Aa, birinci de oldu, ikinci de olmadı. Arkadaşlar o saniyeye geri alın.
Lobi.
Ama Ahmet o saniye müthişti la.
Tamam ben lobiye döndüm.
Tamam ben yeniden girdim oyuna.
Play'ine gir, ben de quick play'e giriyorum.
Evet. Aha Ahmet az önceki.
Yemin tam nerede?
Videoyu durdur da.
Aha burada.
Yani bizi öldüren.
Yo o da o mu? Ama Ahmet la bak Ahmet o ilk kaçışım öyle süperdi ki böyle bildiğin alt böyle fake at, yani fake atmadım da böyle.
Göremedim ben. Oğlum videoyu dondur.
Bak Ahmet bak bir dur am böyle oldu bak bana izle. Am böyle Ahmet zıpladım bir lav vardı altıma böyle blok koydum arkadaşlar, durduralım başlasın. Geri dön. Arkadaşlar bu sefer e, şey olduk.
Karpuz man.
Dolduğu için arkadaşlar e, sarı bize kırmızıya girdik arkadaşlar. Az önce ikimiz de serverdan attı.
Karpuz adam var.
Tekrar girdik ve arkadaşlar burada bir karpuzman var.
Şu az önce bana söz sayan kadın.
He, anne karpuzman nerede?
Şurada tepelerde.
Ha.
Ha şurada karpuz man.
Tipe bak abi.
Aa, evet tamam.
Ben de çektim. Oha arkadaşlar aşağı atlamış. Arkadaşlar bu sefer dediğimiz gibi redis.
Ben atlıyorum.
Ee, aşağıda bir
Ben atlıyorum, blok toplayacağım.
ben bir şuraya atlayıp bir.
Sen beni koru, ben blok topluyorum.
Aha bizde ok var. Bizim fakirde ok var.
Oha hadi. Hadi.
Bana kim sıktı la? Bizim fakir bana mı sıktı?
Hadi. Hadi dünyada sen okul o, o, o kullanmıyor.
İyi de onlar nasıl oku alıyor ki?
Nereden bileyim?
V I P miler yoksa en başta dediğim gibi çok mu? Acaba adam öldürüp puan kasmışlar.
Bence puan.
V I P seçeneği şu ana kadar hiç bana gelmedi.
Evet.
İşte V I P almak ister misin falan.
Aynen. Belki onlara gelmedi. Oha. Oha. Oha abi ok, ok sıkıyorlar.
Kim?
Şu yellow.
Yalan hoppa.
Hain yellow.
Şu anda ama şeyi kırıyorum. Taş tuğla kırıyorum ki şeyin içine gireyim. Arkadayım. Girdim.
Oha burası müthiş. Oha nasıl canımız gidiyor lan?
Bak şimdi Ahmet.
Ha.
Ben şurayı kazıyorum. Allah cezanı versin.
Dur üstünde ben kazayım. Üstünde ben kazacağım.
Ben biraz gidiyorum. Oku var ya.
Abi üstünde ben kazıyorum.
Yanıyorum lan. Ahmet yemin billah yanıyorum.
İçeride yani.
Aa, bura nere bu?
Oha. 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 Yellow gelmiş. Yellow gelmiş.
Kaç kaç kaç.
Karpuz ben de burada. Green de. Bilmiyorum kardeşim. Oğlum kaç kaç.
Ah, ah, bir tanesi de ben dövüyor.
Redlere kaç.
Ah.
Redlere kaç. Redlere kaç. Lava düştüm. Öldüm.
Ahmet şu anda iki dört beş kalbim var. Adamdan kaçıyorum.
Hemen seni izlemeye geliyor.
Oğlum ya fakir sen niye orada bekliyorsun? Oğlum fakir burada.
Oğlum yardım et bana. Fakir Allah cezanı versin fakir.
Öldün mü?
Ee.
Oğlum lobiye gideyim.
Aha Ahmet yine red.
Heh.
Çabuk la, otuz beş saniye var. Daha durdurmaya gerek. Ahmet bu sefer ayrı takımlarda olacak galiba.
Ama birbirine saldırmıyor. Oğlum bu neye gireceğiz?
Ben reddeyim.
Ben bilmiyorum. Bak birbirimizin yanında duracağız tamam mı?
En sonunda P V P atarız.
Tamam. Daha biz oraya kadar kalabilecek miyiz?
Hoppa. Ne oldu ki?
Ne ara öldük ki biz?
Valla beni de attı oraya.
Seni, seni gördüm hatta.
Yellow.
Yavrum. Sen de unuttun mu?
Az önce ne oldu?
Nereden neyim ne oldu?
Arkadaşlar işte oyun kabul edemiyor bizim ayrı takımlarda olmamızı.
Biz birleşe saldıracağız.
<laughs> Durduralım arkadaşlar. Evet arkadaşlar başladık da.
Abi ne? İçeride başladık.
Oha diğerleri şeyde başladı, biz burada.
Kır kır. Ben şuradan çıkayım.
Oğlum haksız. Tamam sen sen kırmıyor musun?
Ben kırdım sıra camda. Ben de kırdım. Ben çıktım.
Aha la. Niye öyle oldu?
Ben yün kazıyorum.
Ama bizim takımdan oku olmayan, oku olan biri, oku olmayan biri, oku olan biri yoksa mahvolduk. Oku olan birine ihtiyacımız var.
Ben vallahi yukarıda saklanacağım. Bak sonra herkes birbirine.
Bence biz aşağıda saklanak. Yine.
Ben yukarıda saklanacağım vallahi.
Hadi.
Ne? Devam ediyoruz.
Aynen. Ahmet kimse mi dayak yiyor?
Bilmiyorum.
Aha, aha red gelmiş.
Ya gelmiş geliyorum. Ben korkam onu. Red, red, aa. Bizimkiler. Oha ben de gidiyorum. Az kalmıştı. Seni aşağı atacağız. Bunu aşağı atla ya da lava at.
Öldürdüm.
Oha red geliyor.
Aha, aha. Ahmet gel kaçak. Aha.
Ben herhalde aşağı düştüm.
Saklanıyor.
Ben düştüm. Dur seni arayayım. Redler ölüyor. Sen nerede saklanıyorsun?
Ben bir tane base'te. Base'in içinde.
Green'de mi?
He.
Aynen.
Aha geldi. Yellow geldi. Aha ben yellow muydum?
He.
Takıda.
Sen vallahi arkadaşlar beraber git. Az önceki bu kız değil mi bizi öldüren?
Yok la. O mu?
Evet.
O değil.
Oğlum çöküyor, topluyor. Oha. Kadın kadına vuruyor. Kavga çıktı. Sen de buradan bir adam.
Oh, oh. Ben oradan kaçmaya çalışıyordum.
Bye bye. Lobi. Tamam ben lobiye dönüyorum.
Oha, ben tepedeyim. Oha, harita benim altımda. Kapak fotosu.
Lobi dur, lobiye dön.
Arkadaşlar.
Ulan lobiye dön.
Arkadaşlar bu videomuzdan arkadaşlar daha fazla e, micro battle için video yapmayı unutmayın.
Yanıyor.
Arkadaşlar ve farkındayım ki e, çok noobuz. Hepinizi seviyorum ve bay bay.
Bye.